Furkan Hoca Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. King Yayınları TYT 2026 yaz kampımız son hızıyla devam ediyor. Doğal sayılarda bölünebilme 2 testiyle birlikteyiz bugün. Haydi gelin vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci kuralımız arkadaşlar 8 ile bölünebilme demiş. Son 3 basamağı 8'in katı olan sayılar 8 ile tam bölünür arkadaşlar. Bir sayının 8 ile bölümünden kalan sayının son 3 basamağının 8 ile bölümünden kalanı eşittir demiş. Şimdi birinci sorumuz 5 basamaklı 46.259 sayısı doğal sayısı 8 ile bölümünden kalan kaçtır dediğinde arkadaşlar son 3 basamağımıza bakıyoruz. Yani 259 arkadaşlar 8'e bölüyoruz. 25'in içinde 8 3 defa var. 24, 1 kaldı. 9 aşağı dedik. 19'un içinde 2 defa var. 16 ve kalanı 3 olarak bulduk arkadaşlar. İkinci sorumuz 5 basamaklı 73.130A doğal sayısı 8 ile tam bölündüğüne göre A sayısı kaçtır demiş arkadaşlar. Yani benim burada 130A sayımın 8'in bir katı olması lazım. Ben burada ne yapıyorum? 8'in katlarını düşünüyorum. 8'in katı ne var aklıma gelen 130 yakın? 120 var arkadaşlar. 120'ye 8 ekledim. 128. Bir 8 daha ekledim arkadaşlar. Geldik. 136 olur. Yani cevabımız D şıkkı. 5 basamaklı 5A 48B doğal sayısı 8 ile bölümünden kalan 5'tir. Bu sayının 3 ile tam bölündüğü bilindiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamı nedir diyor arkadaşlar. Şimdi geldiğimizde 48B sayısı 8'in neymiş arkadaşlar? Bir katıymış. Aynı zamanda kalan 5'miş daha doğrusu. Burada ben düşünüyorum. Burada 8'in katı olan ne var? 48 ile başlayan 480 var arkadaşlar. 488'in tam katıdır. Ama kalan 5 diyor, o zaman artı 5 eklersem 485, yani buradan B'miz kesinlikle 5'tir arkadaşlar. O zaman geldik 5A 485 sayımızın 3'e tam bölünüyormuş. 3'e bölünme kuralımız neydi? Rakamlar toplamı 3'ün katı olacaktı. 5, 10, 18, 22 artı A arkadaşlar eşittir 3'ün katıymış. 22'ye ne eklersem 3'e tam bölünür arkadaşlar? 2. Yani 24. Ondan sonra 3 arttıra arttıra gidiyorum. 2, 2, 5, 8 toplarsak 15 Edirne cevabına ulaşırız. Yeni bir bilgi 9 ile bölünebilme. Rakamlar toplamı 9'un katı olan sayılar 9 ile tam bölünür arkadaşlar. Bir sayının 9 ile bölümünden kalan bu sayının rakamlarının sayı değerlerinin 9 ile bölümünden kalanı eşittir. 4 basamaklı doğal sayı 9 ile tam bölünebildiğine göre A artı B toplamının alabileceği en büyük değeri istiyor. Yani 1 artı A artı 3 artı B'nin arkadaşlar 9'un bir katı olması lazım. 4 artı A artı B'nin 9'un katı olması lazım arkadaşlar. O zaman burada ne diyebiliriz? 9'un katı olması için burası 5 olabilir. Sonra 9 ekliyorum 14 olabilir. 9 ekliyorum 23 olabilir. En büyük değerini istiyor. Şimdi 23 yapabilir miyiz? A ve B birer rakam. Hangi iki rakamı toplarsak 23 yapar? Hiçbirini. O zaman cevabımızı alabileceğimiz en büyük değer 14 olarak devam ediyoruz. 5 basamaklı doğal sayısının hem 10 hem de 9 ile bölümünden kalan 4'tür demiş. Buna göre A artı B toplamını istiyor. 10'a bölünebilmek kolay arkadaşlar. Son basamağın 0 olması lazım. Kalan 4 ise demek ki birler basamağımız kesinlikle 4 arkadaşlar. 9 ile bölümünden kalan da 4'müş. 9 ile bölümün kuralı neydi arkadaşlar? Rakamlar toplamı 9'un katı olmalıydı. 19 artı A 9'un katı olmalı artı 4 olmalı arkadaşlar. Buradan şimdi mantık kurduğumuzda veya buradan artı 4'ü hani silebiliriz de şuna da bakabiliriz. 19. Şimdi bunun 9'a bölümünden kalan ne arkadaşlar? 1'dir arkadaşlar. O zaman ben buraya 3 eklersem kalan 4 olur. Bakın buradan bir sonuca ulaştık bile. A artı B'miz o zaman 7'dir. Geldik sıradaki sorumuz arkadaşlar. 50 basamaklı doğal sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız 50 tane basamak varmış. Bu 123, 123, 123 bu şekilde 123 gibi gidiyor. Ama kaçta bitiyor? Şimdi burada 3'er 3'er gidiyor bakın arkadaşlar. 3'ün katını düşündüğümüzde burada bir örüntü var. 3'ün katlarını düşündüğümüzde arkadaşlar burada ne gelir elimize? 48'e kadar 3'ün katı gelir. Yani 50 için dışarıda 1 ve 2 kalır. Burada 50 tane sayı var. Yani burada 16 tane 1, 2, 3'ten var. Bunun rakamlar toplamı 6. 16 çarpı 6'dan arkadaşlar 96 gelir. Artı 3'ümüz var. Şuradaki 1 artı 2'den. Toplarsak 99 gelir. Bunu 9'a bölümünden kalanı istiyor. 99'un 9'a bölümünden kalan 0'dır arkadaşlar. 10 ile bölünebilme. Birler basamağı 0 olan sayılar 10 ile tam bölünür. Bir sayının 10 ile bölümünden kalan birler basamağındaki rakama eşittir demiş. 5 basamaklı doğal sayımız hem 10 hem de 9 ile bölümünde kalan 4'tür. Buna göre A artı B toplamını istiyor arkadaşlar bizden. Şimdi burada B kesinlikle 4'tür arkadaşlar. Kalan 10 ile bölümünde 4 olduğu için. Yani rakamlar toplamının 9'un katı olması lazım. 19 artı A yaptığımızda arkadaşlar bu 9'un katı artı 4 geliyormuş. 4 attık karşıya 15 artı A'nın 9'un katı olması için A yerine 3 yazmamız lazım. B de 4'tür. Cevabımız 7 olarak gelir arkadaşlar. 11 ile bölünebilme. Bir sayının 11'e bölümünden kalanı bulmak için sayıların rakamlarına sağdan sola doğru artı eksi artı eksi koyuyoruz. Ve burada artılar kendi içinde toplanıyor. Eksiler kendi içinde toplanıyor arkadaşlar. Sonra artılarla eksiler birbiriyle toplamda sonuç 11'in katı ise 11'e tam bölünür veya sonuç 0 ise yine 11'e tam bölünür arkadaşlar. Burada toplamın 11'den kalanı ise o sayının 11'e bölümünden kalanı eşittir. Geliyorum ben dediği bilgiye göre sağdan sola doğru arkadaşlar. Artı eksi artı eksi koyarak gidiyorum. Artı eksi artı eksi artı. Artıları kendi içinde topluyorum. Artı 6 artı A artı 7 eksi 5 artı 3 arkadaşlar. Buraya eşittir ne olmalı bu? 11'in katı. 13 artı A eksi 8 11'in katıdır arkadaşlar. Burada 13'ten 8 çıktı. 5 artı A'nın 11'in katı olması lazım. O zaman A değerimiz 6'dır. Aralarında asal iki sayının her birine tam bölünen bir sayı bu sayıların çarpımında da tam bölünür. Yani burada kuralını bilmediğimiz sayılar arkadaşlar. Örneğin 6'ya bölümünden kalanı soruyorsa aralarında asal iki sayının çarpanı olarak yazılabilen sayılara diyoruz bunlara. Yani 6'ya bakarken 2 ve 3'e bakıyoruz biz. 15'e bakarken 3 ve 5'e, 20'ye bakarken 4 ve 5'e. Burada bakacağınız sayıların aralarında asal olması ve kurallarını bildiğimiz sayılar olması gerekiyor. 4 basamaklı doğal sayısı 6 ile tam bölündüğüne göre x kaç farklı değer alabilir? 6 ile tam bölünüyorsa arkadaşlar 2 ve 3'e tam bölünüyor demektir. Şimdi 2'ye bölünmesi için son basamağının çift olması lazım. Yani buradan x 0, 2, 4, 6 veya 8 olabilir.
Bu bunu olduğunda 3'e bölünmesi için de arkadaşlar neydi kuralımız? Rakamlar toplamının 3'ün katı. Şimdi 0 yazdığımızda 6, 7 olur. 3'ün katı değil. 2 yazdığımızda 4, 8, 9 olur. Olur. 4 yazdığımızda arkadaşlar 8, 10, 11 olur. Olmaz. 6 yazdığımızda 13 olur. Olmaz. 8 yazdığımızda arkadaşlar 10, 15 olur. Olur arkadaşlar. O zaman x yerine yazabileceğimiz iki farklı sayımız vardır. 3 basamaklı 5AB doğal sayısı 15'te tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği en büyük değer. 15'e tam bölünüyorsa 3'e ve 5'e bölünüyor demektir. Yani burada arkadaşlar birler basamağı ya 0'dır ya da birler basamağı 5'e tam bölünüyorsa 5'tir arkadaşlar. İki farklı durumumuz var. A'nın alabileceği en büyük değeri istiyor bizden. 3'e tam bölünebilmesi için 3'ün katı olması lazım. A yerine en büyük ne yazarsam 3'ün katı gelir arkadaşlar burada. 7. 7 artı 5 artı 0'dan 12 gelir ve 12 3'ün katıdır. Dursun. 5, 10. Buraya 3'ün katı olması için 8 yazabilirim arkadaşlar. 8 yazarsam yine 3'ün katı olur. Yani burası 18 gelir. O zaman yazabileceğimiz en büyük değeri 8 olarak buluruz. 5 basamaklı doğal sayısı 36 ile tam bölündüğüne göre A çarpı B'ye en az kaçtır diyor. 36 hangi iki asal sayı şeklinde yazılabilir? 4 çarpı 9. Yani 4'e ve 9'a bakmamız yeterli. 4'e bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Son iki basamağı 4'ün katı olacak. 4'ün katı olacak şekilde en küçük ne yazabilirim arkadaşlar buraya? 12 yazabilirim. O zaman B yerine biz 2 diyebiliriz. Geldim B yerine 2 desem 73 A 1 2. 9 ile bölme kuralımız neydi arkadaşlar? Rakamlar toplamı 9'un katı olacaktı. Burası ne oldu? 10, 13. O zaman 9'un katı olması için arkadaşlar benim buraya 5 yazmam lazım A yerine. Ve çarptığımda 10 sonucuna ulaşırım. Peki daha küçük bir şey bulabilir miyim? Bir de onu deneyelim. B yerine başka ne yazabilirim arkadaşlar 4'ün katı olması için? B yerine 4 yazabilirim. Pardon 6 yazabilirim. 6 yazsam o zaman burada arkadaşlar sayım 73A 1 6 olacak. Burada rakamlar toplamımız ne oldu? 10, 17. O zaman A yerine bakın 1 yazmamız gerekiyor. O zaman 1 çarpı 6'dan bakın 6 cevabına, en küçük cevabımıza ulaşmış olduk.